Merhaba kanalımızın değerli izleyicileri, sevgili Sol Yanım dizisinin güzel hayranları. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sol Yanım dizisi setinden gelen yeni bölüm çekimlerinden en güzel set paylaşımlarını sizlere sunuyoruz. Ekibin bir arada olan eğlenceli görüntülerini sizler için e, yepyeni bir video haline getirdik. Ekipten gelen neşeli halleri sizlere sunmaktayız. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan, e, yepyeni görüntülerimizden oluşan güzel videomuzu siz de beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.